Bu matematik konusunda zaten düzgün anlatabilseydik, zaten bir sorun olmasaydı Türkiye'nin ekonomisinde de sorun olmaz. Türkiye'nin yoksulluğu, Türkiye'nin gelir dağılımı adaletsizliği, Türkiye'nin içinde bulunduğu sorunlar zaten bu anlatamadığımız matematikle ilgili. Matematikten kaynaklıdır. Bu sorunlar matematik bilmemekten kaynaklı. Bakın, yapılması gereken iş şudur. Bir, toplam muhalefeti büyütmek gerek. Bırakın yeni partiler kurulmasını teşvik et. Korkmayın. Siz AK Parti'den, M H P'den oy alamazsınız. Yeni kurulan birisi alırsa o toplam muhalefetin lehinedir. iki bin on dört seçimlerinde katılım oranı çatı aday varken yüzde yetmiş dörttür. iki bin on sekizde çoklu aday varken benim de aday olduğum seçimde katılım yüzde seksen dört, on puan fazladır.
Evet.
Şimdi bir aday göstereceksin. Tek aday. H D P'nin bir kısmı beğenmeyecek, onu oy vermeyecek.
Onu beğenmeyecek.
C H P'nin kısmı beğenmeyecek. Oysa H D P ayrı aday, C H P ayrı aday, İYİ Parti ayrı aday, Memleket Partisi ayrı aday çıkardığında beğenmeyip oy vermeme olmayacak. Toplam muhalefet büyüyecek. Bütün buna rağmen Erdoğan birinci turda elli artı bir alıyorsa hepimiz terk etmemiz lazım koltuklarımızı zaten. Becerememişiz demektir.
Flawless victory.
Başkanlık sistemidir bu. Başkanlık sisteminde oy bölme olayı o yoktur. Yoktur bu, matematik bilimine aykırıdır bu. Yani bu eski, önceden basketbol oynuyorduk, şimdi futbola geçtik. Basketbolun kurallarını futbola uyarlıyorlar. Bu işte solu, solu birleştirin, oyları bölmeyin. Klasik elli yıldır, altmış yıldır bu topraklarda siyasette söylenen sözler bunlar. Bakın, oy bölme olayı parlamenter sistemde olur. Başkanlık sisteminde oy bölme olmaz. Anlatıyorum bak. Burası Erdoğan'ın taraftarı. Burası da muhalefet. üç aday olsun, beş aday olsun, on beş aday olsun. Hiç fark etmez. Muhalefet tarafı. Birinci turda Erdoğan elli artı biri alıyorsa zaten geçmiş olsun. Tek aday da olsanız, on beş aday da olsanız bir şey fark et. Birinci turda alabiliyorsa. Alamadı Erdoğan. kırk sekizde kaldı. Alamadı. Muhalefet elli iki. Hiç sözüm yok. Kim ikinci çıkıyorsa ölümüne onu destekleyecek. Ölümüne destekleyecek. elli artı biri buluyorsa zaten tek de olsan, on beşte olsan ne fark ediyor ki? Yani kendi içinizde çelişiyorsun. Ne fark ediyor ki o zaman? Buluyorsa geçmiş olsun zaten. iki bin on dört, on dört parti bir araya geldi. Ekmeleddin İhsanoğlu'nu aday yaptılar. on dört parti. Beceremedik. iki bin on sekizde Muharrem İnce beceremedi. Meral Akşener beceremedi. Demirtaş beceremedi. Karamollaoğlu. Çok aday, beş aday vardı. Gene beceremedi. iki bin on dört seçimlerinde on dört parti bir araya geldiğinde katılım yüzde kaç? Yüzde yetmiş dört. İnsanlar sandığa gitmedi. Peki iki bin on sekizde Sayın Akşener aday, İnce aday, Demirtaş aday, Karamollaoğlu aday, beş aday. Katılım kaç? Yüzde seksen altı. Yüzde on iki daha fazla katılım. Tekrar söylüyorum. Çoklu adayda hiçbir sıkıntı yoktur. Katılımı arttırır. Katılımı arttırınca Erdoğan'ın kaybetme ihtimali yükselir. Bu kadar basit.
Ben de matematikçiyim.
Brutality.
Şöyle matematiği tane tane anlatayım. Burası Millet İttifakı'nın olduğu yer ve muhalifler. Burası da Cumhur İttifakı'nın olduğu yer. Şimdi diyorsunuz ki bu aday elli bir alacaktı. Millet İttifakı'nın adayı elli bir alacaktı. Sen on aldın, bu kırk bir aldı, böldün diyorsun, öyle mi? Niye böldün? Öbür taraf kazandı mı ben on aldım? Eğer bu kırk bir, bu da on alıyorsa elli bir. Öbür taraf dokuz aldı. Peki ikinci turda ben burayı destekleyeceğime göre yine kazanacaksın, canını sıkma. Demek ki bu palavra, bölen olma işareti. Bölme diye bir şey yok. Önemli olan toplam muhalefeti büyütmek. Dilimde tüy bitti bu ülkenin sorunu matematiktir diye.
Muharrem Bey, matematiğin fena değildir.
Fatality.
Bölme olayını bence biraz matematik bilenler konuşsun.